Evet arkadaşlar, Ali Ersin Varol'dasınız. Umarım hoşunuza gider şimdi. Büyük Usta rahmetle anıyoruz arkadaşlar. Ercan Turgut'u. Mekanın cennet olsun usta. Evet, Ali Ersin Varol'dasınız. Oo, oo, oo. Kimi görsem sana benzetiyorum Emir Usta. Hangi kızı görsem seni sen sanıyorum. Bir an duysam sesini, bir an duysam klibini, bir an duysam şarkını, yalvarırım Tanrıma, kavuştur sen bizi. Odam sessiz ve karanlık, ışık yok gibi. Dünyam dertli olmuş, saçım ak gibi. Dünyada Ali Ersin Varol'dan dertli yok gibi. Yalvarırım Emir Usta, duyar mısın aşkımı? Yalvarırım Tanrıma, duyar mısın Ali Ersin Varol'u? Şarkılarla avuturum kendimi, içkilerle unuturum derdimi, gurbet elde çürütürüm bendimi. Duyar mısın Emini beni?
O kapı her çalındığında Emili geldi sanırım. Ziller basıldığında Emili geldi sanırım. Şarkılarla unuturum derdimi, Malatya'da çürütürüm bendimi. Gurbet elde verdim ömrümü. Yalvarırım Emil Usta, duyar mısın Ali Ersin Varol'u, yani beni? Odam şimdi karanlık, ışık yok gibi. Dünyada Ali Ersin Varol'dan var aşık yok gibi. Dünyada benden saçak bir kul yok gibi. Yalvarırım Emil Usta, gelir misin bana? Yalvarırım Tanrıma, duyar mısın beni? Teşekkürler usta, sağ olun.